Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dizimize başlayacağız. Dizinin ismini göreceksiniz zaten. O zaman başlayalım. Başlıyorum. Bye. Evet ya. Ben yılbaşını çok seviyorum. Yılbaşı çok güzel. Ne güzel bir yılbaşı. Yılbaşını çok seviyorum ya. Merhaba yılbaşı abi. Hediyeler çok güzel. Yılbaşı çok güzel. Ne yapacağım bilmiyorum. Bari hastaneye gideyim. Biraz hastalandım çünkü her yer kay. Çok soğuk her yer. Bir gideyim bari. Vule vule vule. Koş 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 koş. Çok hastayım. <laughs> Oğlum bu çok güzel ya. Bu ne ya? Neyse boş ver. Buraya giyeyim herhalde. Doktor işteydi ya. Neden kimse hiçbir doktor yok ya? Ay ya ay ya. Neden hiçbir doktor yok? Sesime gel. Sesime gel. Ses neydi be? Allah Allah. Bir yürüyeyim bari. Bu ne be? Bu sarı şeyler ne be? Aa, bu ne? Aa, bana bir şey oluyor. Aa. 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 Olmaz, ben neredeyim böyle ya? Burası neresi? Aa. Kendimi çok tuhaf hissediyorum. Burası neresi? Bu yatak da ne böyle? Silah var. Çok tuhaf bir yer. Oha. Bu ne be? Allah Allah. Bu ne? Ay, nerede? Bu tipim ne benim? Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ne oldu be? Böyle bir şey olamaz. Ah, bu da kim böyle? Ben Usta Ninja. Ben seni buraya getirdim. Şaşırman normal. Senden sadece bir isteğim olacak. O isteğinde Naruto'yu öldürmen lazım. Soru sorma ve git. Hızlı ol. Yoksa Naruto bu dünyayı öldürecek. Yani bu dünyayı yok edecek. Hızlı olmazsan ailen ölecek. Bu senin için de önemli, benim için de. Yani hızlı olman lazım. Tamam da onu şimdi tam olarak nasıl seslendiriyorlar? Çok tuhaf oldu. Naruto kim? Naruto kim ki? Nasıl öyle bir şey olabilir ki? Naruto. Oha, nereye kayboldun? Nereye gittin? Neredesin? Oha, neredesin? Neredesin? Gerçekten nereye gittin? Neredesin sen? Göremiyorum seni.
Yeni görev etsin evlat. Sana bir şey söyleyeceğim. Onun ikinci adı da Grinch. Dikkat et. Yeşil kıyafetlidir. Hızlı ol yoksa dünya yok olacak. Tamam, merak etme, hızlı olacağım. Ama neyle öldürebilirim onu? Neyle öldürebilirim? Söyleyebilir misin? Onu öldürmenin tek bir yolu vardır. Süper mega silahı vereceğim sana. Onu al ve arabayla git. Onu kırılmış bir evde görebilirsin. Tamam, o zaman sen bana ver onları. Aşağıda arabayı koy. O zaman gideyim ben. Tamam evlat, sen git. Eşyaları arabayı koydum ben aşağı. Silah da aşağıda. Hızlı ol. Tamam, hızlı olacağım. Çok az bir şey bekle sadece. Sana telefon da verdim evlat. Bir şey olursa beni ararsın. Tamam, merak etme, seni arayacağım. Arabaya gidiyorum ben. Dön duru dön duru dön duru dön. Durun dön durun durun durun. Araba bu herhalde. Kırılmış bir ev dedi usta. Hemen kırılmış eve gidelim. Hızlı gideyim bari. Yakınlarda olur dedi. Silahlarda işe yarayacak herhalde. Sür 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 sür. Buradan gidecektim herhalde. Evet. Dur. Buralarda bir yerde olur dedi. Devam süreyim bari. Koş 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 koş. Oğlum ya. Bu neden benim? Her yerim yok oldu. Artık kimse beni sevmeyecek. Neden acaba? Neden ben seçildim? Başka insan yok mu bu ülkede? Beni iskelet yaptılar. Bunu hiç istemedim bir de. Bana sorsalardı bari. Yapacak mısın diye. Niye her zaman ben ki? Anlamıyorum. Bu evde bir bulabilsem. Koordinat atmıştı, yanlış yerden gitmişim ya. Kardeşim bu Grinch mi ne? Grinch, Naro Grinch nerede ya? Herhalde buradan devam edecektim. Bu da ne kadar uzun bir yermiş abicim. Böyle uzun yapamazlar. Grinch bir yerden bana tanıdık geliyor ama he. Benim amcamın ismi de gitmiş, rahmetli olmuş amcamın kardeşi. Gerçekten ya. Keşke Naro Grinch'i görebilsem. Kaç gündür göremiyorum. Ah neyse. Oradan. Oğlum ben daha önce oradan geçmişim. Keşke dümdüz gitseymişim. Neyse şöyle park edeyim. Burada buralarda bir yerdeymiş dedi. Neresi olabilir acaba?
Çok tuhaf bir yer. Çok kırık bir dökük bir yer ya. Burada nasıl bir insan yakalabiliyor? Oradan bir ses duydum. Oradan bir ses falan geliyor ya. Bakayım bari. Abi.